Motiflerimi tamamladıktan sonra şimdi birleştirme kısmına geldik. Bir etamin iğnesine ipimi böyle taktım. Daha sonra burada iki tane motifimiz var. İlkini alıyorum. İpimin ucunu herhangi bir düğüm atmadığım için önce şöyle ilmeklerimin arasına birazını gizleyeceğim. Daha sonra birleştirme yapacağım. Arkaya düğüm atmadığım için şöyle gizleyeceğim. Daha sonra burada bakın 4 tane sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. Buradakinin 4 tane sık iğne yaptık ya, ortadaki ilmeğin tam ortasından iğnemi batırıp yukarı çıkarıyorum. Daha sonra buradakinde de yine 4 tane sık iğne yapmıştık. Ortasından iğnemi batırarak yukarı çıkarıyorum. Yukarı çıkardıktan sonra öncelikle burada çok sıkı sıkı birleştirmemenizi tavsiye ederim. Tabii çok salaş da değil ama kesinlikle çok çok sıkı sıkı yapmamanızı tavsiye ederim. Sonrasında buradaki ikinci motifimde geliyorum. Bakın <clears throat> burada ilmekler var. Gelen ilmeğin arkadaki tek kanadı, öndeki tek kanadı. Şöyle daha iyi netleştirelim. Buradaki tam bu ilmeklerin ortasına batıyorum ve öndeki tek kanadına tığımı alıyorum üzerine. Geliyorum bu öndeki motifte yine sıradaki ilmeğin, bakın ilmeğin hemen öndeki tek kanadına bu şekilde bakın iğnemi batırdım. Batırdıktan sonra şöyle çekiyorum. Pardon. Şöyle çekiyorum ve birleştiriyorum. Sonra devam ediyorum. Buradaki ikinci motifte bakın ilmekler var. Öndeki ilmek, arkadaki. Öndeki ilmeğin hemen üzerine tığım iğnemi batırıyorum. Geliyorum buradaki bir sonraki ilmeğin ondan taraftaki ilmeğe, arkadaki ilmeğe böyle tığımı, iğnemi batırıyorum. Bakın şöyle ve çıkarıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Sonra devam ediyorum. Burada yine öndeki ilmeğe tığımı alıyorum. Burada da yine arkadaki ilmeğe iğnemin üzerine alıyorum. Bakın şöyle ve dikiyorum. Şöyle sıkı sıkı yapmayın kesinlikle. Çok gergin oluyor sonra. Sonra devam ediyorum. Bakın bir sonraki ilmeğin öndeki tek kanadına, buradaki motifin de arkadaki tek kanadına bakın şöyle iğnemi batırdım. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğin öndekinin de yine arkadakine böyle batıyorum ve birleştiriyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Umarım anlaşılıyordur. Yani çok farklı birleştirme teknikleri var. Hani dilerseniz onları da kullanabilirsiniz. Hani bu zor geldiyse veya yapmak istemezseniz bildiğiniz daha iyi birleştirme teknikleri varsa onları da tabii kullanabilirsiniz. Bakın bir sonraki ilmeğin öndeki tek kanadına, öndeki motifinde arkadaki tek kanadına tığımı iğnemi bu şekilde batırdım ve birleştiriyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde birleştirelim. Şu köşeleri birlikte yapalım yine. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Burada köşede 4 tane ilmek var ya, üçüncülere geldim. Şimdi bunları da son birlikte yapalım. Şöyle. Şimdi burada birleştirmemizi yaptık. Bir diğer motifimi geçeceğim. Bu şekilde. Şimdi arkadaki motifi alıyorum. Burada da yine köşede 4 tane sık iğne vardı hatırlarsanız. Üçüncüsüne iğnemi batırıyorum. Daha sonra öndeki motife geliyorum. Burada 4 tane sık iğne vardı hatırlarsanız. Yine üçüncüsüne şöyle üçüncüsüne iğnemi batırıyorum ve dikiyorum. Böylelikle karşı tarafa bir diğer motife geçiyoruz. Şurayı hafifçe böyle sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra artık buradaki motifi bırakıyorum. Buna geçiyorum. Sonra burada bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Burada da yine aynı şekilde. Şöyle. Bakın böyle gözüküyor. Zaten bu arayı da birleştireceğimiz için bu açıklık kapanacak. Hani bu açıklık sizi endişelendirmesin. Nasıl olacak diye. Orayı biraz sıkı tutmanız yeterli olur. Sonra yine normal birleştirmelerimi yapmaya devam ediyorum. Buradan sonra yine birleştirmelerimiz aynı şekilde tek kanatlara birleştirmeler yaparak aynı hizada aynı sırada ilmekleri denk getirecek şekilde iğnemle birleştirmeme devam ediyorum. Motiflerimizin birleştirme tekniği bu şekilde. Ben şimdi şöyle motiflerimi birleştireceğim. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4. 2 tane daha alalım. 5, 6. Şimdi ben bu motiflerin hepsini birleştirip geleyim. Sonra yine birlikte devam edelim. Şimdi bu şekilde toplamda 6 tane altta 6 tane üstte olmak üzere motifleri birleştirdim. Toplamda 12 tane motif birleştirdik. Şöyle. Daha sonra bu motifleri şöyle katlayıp bu şekilde birleştireceğiz. Yani bu iki ucu da birleştirmesini yapacağız. Ve sonrasında böyle bir görüntü elde edeceğiz. Bu birleştirmeleri yaptıktan sonra bu araları birleştireceğiz. Şimdi bu dört motifin şu birleşme noktası nasıl oluyor? Onu birlikte yapalım. Şimdi buradan başladım şöyle. Yine zaten aynı birleştirme tekniğini kullanarak bu dört motifin tam orta noktasına birleştirme kısmına geldim. Burada böyle sırasıyla karşılıklı gelecek şekilde motiflerimi birleştiriyorum. Bakın ilmekler karşılıklı gelecek şekilde. Şöyle devam ediyorum. Bu birleşme noktasına geldim. Şimdi birleşme noktasına atlıyorum. Direkt hemen buradaki karşıdaki sıradaki ilmeğe, bu ön tarafta da yine sıradaki ilmeğe Şöyle iğnemi batırarak birleştiriyorum bakın. Aslında yine aynı devam ediyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum burada bir sonraki motife geçerken karşılıklı. Sadece bu orta noktayı birazcık hafifçe sıkılıyorum. Hani herhangi bir açıklık vesaire olmasın diye. Sonra yine birleştirerek devam ediyorum. Kullanmış olduğum birleştirme tekniğiyle. Bakın sonucu da böyle gözüküyor. Şimdi bunu sıra sonuna kadar birleştiriyorum. Bu bütün aralıkları birleştiriyorum hepsini şöyle çantamın. Hepsinin aralarını birleştirdikten sonra bunu da böyle birleştiriyorum. Bu aradaki açıklığı da birleştiriyorum hepsini ve şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi 6 tane önde, 6 tane arkada olacak şekilde. Bu söylediğim işlemleri yapıp gelelim. Motiflerimi birleştirdim. Böyle 6 tane önde var, 6 tane de arkada var. Şimdi çantamızın şeklini verelim. Bunun için şöyle elimle katlıyorum. Şöyle katladıktan sonra çantamızın tabanını hazırlayacağız. Şu iki motifi ben bu şekilde birleştirdim. Sadece ikisinin ortasını birleştirdik. İki motifi alıyorum. Çantamın üzerine şöyle konumlandırıyorum. Önde böyle olacak. Şu kenardaki motifler böyle katlanmış olması gerekiyor. Bunu bu şekilde buraya yerleştireceğiz, dikeceğiz. Zaten kare olduğu için bu taraf buna gelecek. Bakın şöyle böyle gelecek. Şöyle. Şimdi birleştirmeyi birlikte yapalım. Öncelikle ipimi motifimin arkasına gizleyeceğim birazını. Gizlemeyi yaptıktan sonra karşı taraftaki motiften, köşeden iğnemi batırıp çıkarıyorum. Bu tarafta hemen ortadaki köşeden çıkarıyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bir sonraki ilmekten, burada da yine bir sonraki ilmekten bu şekilde karşılıklı gelecek motifler sıra sıra böyle karşılıklı ve eşit bir şekilde böyle birleştiriyorum. Buraya kadar geliyorum. Buraya geldiğimde çeviriyorum. Buradan böyle birleştiriyorum. Buraları karşılıklı ve ilk başladığım noktaya kadar geliyorum. Yani bunu buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Birleştirme tekniği zaten aynı. Bunu böyle birleştirip gelelim. Bu şekilde birleştirmemi yaptım. Bakın şöyle.
Birleştirmeyi yaptım. Şimdi kulbu için şöyle 4 tane motifimi birleştirdim. Bu kulbu birleştirme yapmadan önce bir sıra bu ağız kenarına sık iğne yapacağım. Burada şöyle herhangi bir noktadan başlayalım. Öncelikle bir tane kilit zincir oluşturuyorum. Şu bir tane kilit zincir oluşturuyorum. Sonra geliyorum. Burada alttaki her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Köşeler var ya, birleştirme noktaları, oralara da birer tane sık iğne yapacağım. Birlikte yapalım. Şimdi her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaptık. Şöyle. Buradaki tam birleştirme noktasına da bakın şuraya, bir sonraki ilmeğe de bir dakika şöyle yapalım. Şimdi buradaki kısma yaptım. Tam birleştirme noktasının ortasına da bir tane sık iğne. Sonra diğer motifte gelen ilmeğe bir tane sık iğne. Her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle gözüküyor. Şimdi bu şekilde birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Tüm etrafını dolandım ve birleştirme kısmına geldim. Birleştirme kısmında ilk yaptığım ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bu noktada birleştirdikten sonra bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi bu kısmı tamamladıktan sonra kulbumu alıyorum ve kulbumu aynı şekilde birleştireceğim. Birleştirme tekniği yine aynı şekilde. Bu iki motifin bu şekilde birleştireceğim. Karşı tarafa da diğerini birleştireceğim şöyle. Bunları da birleştirdikten sonra son bir şu kulp ve bu ağız kenarında bir sık iğne tekniği var. Onu yapacağız. Şimdi kulp kısmındaki bu birleştirmeleri yaptım. Motifleri birleştirdim. Şimdi bu kenarda sık iğne yapacağız bir sıra. Bir tane kilit zincir yapıyorum. Kilit zincirden sonra şöyle herhangi bir ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz burada. Şu birleştirme noktalarına da yine birer tane sık iğne yaparak buradaki birleştirme noktasına kadar gelelim. Sık iğneler yaparak tamamen dolandım ve birleştirme kısmına kadar geldim. Burada ilk yapmış olduğum ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bu noktada yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şöyle çıkarıyorum. Şurası daha düzgün olsun diye bir etamin iğnesi yardımıyla İpimi içeri gizleyeceğim. Çantamızın son hali de bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.